Hoş geldiniz efendim. Aman aman, burada arka tarafta kimler var? Hadi bakalım. Oy oy oy.
Memleketimize hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. Hadi aç. Aferin sana. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Aman aman. Hadi bakalım güle güle, Allah yolunuzu açık etsin.
Önce hijyen, ondan sonra da kurabiye.
Pardon. Oh, hadi. Kurabiyeler geldi, tatlı.
Bak bak bak, tatlı tatlı. Al bakalım. Aferin. Al bakalım hanım kıza. Maşallah, al bakalım. Tabii. Hoppacık. Hanımefendi buyurunuz. Beyefendi size de.
Hayırlı yolculuklar efendim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Selametle gidin efendim.
Önce mesafe diyoruz, sonra maske, sonra da hijyen diyoruz. Ondan sonra da Edirne'nin tatlarını dağıtıyoruz burada. Evet, bugün artık sırayla gurbetin buluştuğu yerdeyiz. Yani sıfır noktasındayız. Gurbetçi kardeşlerimiz sılaya kavuşuyorlar. Sevinçleri var. Biz de o sevinçlerin ortak olmaya geldik bugün. Bizim Edirne'nin deva-i misk helvasını ve kurabiyelerini dağıtıyoruz burada. Kendileri çok hoşuna gidiyorlar. Ağlayanlar oluyor, sevinçten ağlayanlar oluyor. Bizim de çok hoşumuza gidiyor. O insanlarla kucaklaşmak, onları vatanlarınıza hoş geldiniz demek, bir yıl aradan sonra görmek bizim için de çok keyifli oluyor. Çok güzel bir gün geçiriyoruz burada.
Fransa'dan geliyoruz abi.
Nereye Türkiye'de?
Muğla'ya.
Burada şekerle karşılandınız, kolonyayla karşılandınız. Nasıl buluyorsunuz?
Bence süper abi. Karşılama süper yani.
Peki nasıl yurt dışında durum, korona durumu?
Ya durumlar şu an iyiye gibi gidiyor ama biraz daha var yani. Ama eskinkine göre bayağı azaldı yani.
Şunu söylemek isterim ki bu sene malum biliyorsunuz koronavirüsün büyük bir felaketi var. Bununla beraber gurbetçilerin yalnız ağızlarını tatlandırmak değil, onların ruhları, akılları, hayalleri tam bir yıldır Gurbette alın terileriyle beraber Edirne'ye, Kapıkule'ye geldiklerinde biz esnaf olarak Bahri Bey'le bu kardeşiniz Arif Meriç onlarla hemhal oluyoruz. Neden? Çünkü düşünün, bir yere gittiğinizde mesela Mekke, Medine'ye gittiniz, geldiniz. Geldiğinizde sizi karşılayanlar olur. Niye? Manevi olarak orada bir hizmet ettiğinizi bilirsiniz. Şimdi bu kardeşlerimiz de alınların teriyle Türkiye'ye geliyorlar. Geldiklerinde onları hoş bir seda ile karşılamak, bir badem ezmesini ikram etmek, bırakın badem ezmesini ikram etmeyi, onlarla bir sohbet etmek o kadar büyük bir nimet ki biz bu hizmetimizi her sene devam ettireceğiz. Ettirmek mecburiyetiniz. Neden? Çünkü bir ahde vefa vardır. Biz onlarla güzeliz. Onlar da bizimle güzel olacak. Kapıkule'de buluşup tadımızı verip memleketlerine uğurlayacağız efendim. Yedi sülalemiz için getirdik efendim. Torunlara, dedelere, ninelere, herkese var. Burası Edirne, güzellikler diyarı burası. Hoş geldiniz vatanınıza. Allah sıhhat ve afiyetle memleketinize varmayı nasip etsin. Tatlı tatlı gidin. Hijyene dikkat edin. Mesafeye dikkat. Hayat bundan daha da güzel olmaz. İyi günler efendim.
Efendim hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Viyana'dan.
Nereye gidiyorsunuz?
Manisa'ya.
Bu Türkiye'ye giriş tabii tatlı ve kolonyayla karşılandınız. Nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel. İyi bir <laughs> ikramdı.
Yolculuk nasıl geçti?
İlk defa böyle bir şeye denk geldik. Çok güzel. Sevindik. Hatta eşim arkaya yatmıştı. Gördü sizi, öne özellikle geçti.
Hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olasınız.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olasınız.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz efendim.
Böyle karşılanacağımız hiç aklımıza gelmezdi.
Allah.
Böyle karşılanmak da var.
Ha, abi isim soy isim de nereden geliyorsun?
Fransa'da geliyorum.
Nereye gidiyorsun abi?
Konya, Akşehir.
Nasıl peki karşılamayı nasıl buldun?
Çok iyi buldum. Böyle bir şey beklemiyorduk. Böyle bir şeye karşı <laughs> memnun olduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür
Siz nasıl buluyorsunuz?
Bunun üzerine bir de tatlı yapalım.
Ne tatlısı?
Yiyelim, tatlı konuşalım.
derler ya. Tabii.
Evet. Hanım kardeşlerimize de buyurun. Buyurun. Efendim, Konya'ya mı gidiyorsun?
Allah yolunuzu açık etsin.
Konya.
Mevlana'ya selam.